Merhaba arkadaşlar. Bugün Sevde Güneş'in odasına sürpriz yapacağız. Kendi kendine
Bir kızı bayılmıştı bunu.
bir şeyler yapıyordu. Evet, Sevde Güneş'in çadırı var. Kendi bir çadır yapmış.
Hey, bunu sen yaptın.
Aa,
Burun buruna atmıştım, ben de girdim.
o evet. Aynen öyle kızım. Sevde Güneş'in arkadaşlarının bakalım, o zıpladı biri arkadaşının.
Hayır, bu zıplayan top.
Zıplayan top yapar mısın bir tane bize?
Tabii hadi.
Bakın arkadaşlar, hop, zıplayan topu gördünüz mü?
Bayılan kızı göstereyim.
Bayılan kız. Aa, Sevde Güneş'in evinin içinde kimler var?
Bak, bayılan kızı göster.
Elsa. Elsa'lar var. Farklı farklı Anna. Burada ışıklı Elsa. Bu Tiki miydi Sevde Güneş?
Evet, iki.
Tiki var. Aa, Şirinlerden Şirin Baba bile var.
Gel.
Aa, burada da lol bebekler var.
Bayılan kızı göster. Bak göstereyim.
Aa, Sevde Güneş'in Elsa'nın biri bayılmış.
Bayılan. Hayır, o buz.
Hih. Doktor Doti. Doktor Doti.
Ateş bu, ateş.
Ateş mi?
Evet.
Doktor Doti ambulansına yatırmış hemen. Rengi çıkıyor mu o Elsa buzun?
Yapın.
Bakalım Elsa buzun rengi değişecek mi? Arkadaşlar sizce hangi renk olacak? Tahminleri yorumlara yazalım. Bakalım Elsa buzun rengi ne olacak? Mor oldu, sarı oldu, kırmızı, yeşil, beyaz, mor. Evet, Elsa buz mor renk oldu.
Aa, bayıldım ya, ya.
Evet, Elsa bayıldı hemen. Aa, Elsa hasta olmuş. Doktor Doti'nin ambulansına yerleştiriyor Sevde Güneş hemen.
Ya yerleştiriyorum.
Ambulansta tedavi edilecek.
Yok,
Bakalım Doktor Doti'nin.
Rahatsız etmiyor, sesli konuşmuyor bu.
Evet, ambulans çağır baş.
Bayıldım. Bu kız da hayır ölmedi, şaka bayılmadı, şaka yaptım, uyuyordu.
Ambulans gidiyor. Uyuyor muydu?
Evet.
Aa, ambulans sesi. Ambulans bayılmış.
Yani hayır, bu ambulans bayılmadı, şey çıkıyor.
Aa, Doktor Doti'ye bakın.
Alo, alo, sesimi. Alo, alo, sesinizi.
Evet, başka içeride hangi arkadaşların var? Burada lol bebekler var. Arkaya bir tane şey saklanmış. Kertenkele çocuk.
Kentale.
Aa, Şirin Baba da yatmış uyuyor sanırım.
Kertenkele.
Sen içine sığabiliyor musun bunu?
Duruyorum.
Bak bakalım. Aa, içine sığabildi.
Kafamı çarptı.
Kafasını çarptı Sevde Güneş. Bir de Sevde Güneş'in burada küçük bir market arabası var. Oh, ona alışveriş <laughs> yapıyor kendisi küçük.
Cin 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 cin. Böyle kaldırıyorum.
Evet, öyle kaldırıyor.
Çünkü sığmıyor.
Değil mi?
Evet.
Evet. Din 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 din.
Kaldırdı.
Olsun da.
Hangi bebeklerin var? Bize tanıştırır mısın bebeklerini?
Kötü anne. Kötü çocuk.
Niye hepsi kötü onların?
Kötü. Hayır, bu iyi.
Ha, mor olan iyi mi?
İyilik sağlıyor. Kızı işte bu kızı di kızı olan bu.
Tiki onun kızı.
Evet.
Allah, başka?
Ve bu onun kızı iyilik sağlıyorlar. Bu da kötüler.
Kötüler.
Evet, bu onların bardakları. Bir tane daha bardaklar var. Onu da onu.
O taraftakiler hangileri?
Bak bu anne, bu anne ya.
Şuradakiler.
Bu güneşte anne, güneş yapıyor. Bunlar da gece yapıyor.
Diğer taraftakiler?
Bak bu onun kızı.
Ha, o lol bebek onun kızı mı?
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Ben lol bebek Elsa'nın kızıyım.
Hayır, senin kızı şu. Ve bu.
Elinle göster.
Bu. Bak Esa Esa.
Evet.
Esa değil, Esa değil.
Elsa, Tiki.
Esa Tiki.
Aa, arkaya bir tane bebek saklanmış sanki.
Evet, o saklanmayı seviyor.
Hep saklambaç mı oynuyor?
Evet.
<laughs> Bak.
Durmuyor hep.
Çok mu yaramaz?
Evet.
Şurada ben bir tane şu tarafta Polly Pocket kızı gördüm.
Yaramaz.
Polly Pocket mı? Pocket mu? Nasıl?
Polly
Ha, ben bilemedim söylemeyi.
Gördün işte burada.
Ha, o ne yapıyor orada? Çatıya çıkıyor.
Gitti. Dışarıdan.
Ha, Polly Pocket düştü.
Gel gel gel.
Ha, burada. Burada bir tane daha lol bebek var. Merhaba merhaba.
Onun annesi yok ki.
Onun annesi. Onun annesi ben olabilir miyim? Onun annesi.
Alabilirsin. Hala annesi sen.
Tamam.
Yaptı.
Şeylerine. O orada bir tane de deniz kızı var.
Bak ben bunu burasına döndüreyim.
Bak, onun annesi kim? Deniz kızının annesi.
Annem yok ki.
Annesi yok mu?
Evet, denizde yok.
Arkadaşlar deniz kızına bir tane anne seçelim. Hadi gelin buradan. Evet. Şuradan hangisi annesi olsun?
Onlar benim bebeklerim.
Mini annesi olabilir mi? Ben annesi olabilir miyim onun?
Şu kaplumbağa da var.
Evet, burada Tospik var.
Tospik.
Uyuyor şu an.
Evet.
Mete var. Bu neydi?
Unuttum adını.
Genç şey Turkcell'in Emocan.
Emoji var.
Emocan var. Bakın orada bir sürü Elsa'sı daha var Sevde Güneş'in.
Bak dedim ya.
O ne?
Kafası bozuk ama.
Kafası bozuk.
Evet. Neden bana böyle aldın? Böyle.
Ama biz sana öyle almadık.
Böyle.
O sonundan kafası bozulmuş.
Böyle gerekiyor.
Aa, bir tane daha orada şey var. Niloya var.
He, bunu da koyalım.
Onu da mı koyalım?
Evet. Bu.
O zaman ben yerime gidiyorum.
Kendim.
Bye bye.
Dur, hala ben de mi? Başka oyuncaklar da var.
Başka oyuncaklar da var. Sevde Güneş'in bir sürü oyuncağı.
Evisi de var. Evini yapalım.
Evisini çıkartmayalım. Onu sonra çıkartalım.
Ya lütfen, lütfen.
Hayır hayır, sonra sonra.
Ya. Lütfen baba.
Hayır.
Oh, lütfen.
Hayır.
Lütfen baba. Çok güzel yapıyoruz.
Tamam, onu başka videoda yapalım evini, tamam mı?
Tamam. Böyle çadır kalsın tüm gece, tamam mı? Ona yapalım sonra.
Tamam, olur. Ha, bir de Sevde Güneş alışveriş yapmayı çok sevdiği için burada neydi bu? Yazar kasası var.
Ay, ve çıkamıyorum ben küçüğüm ben.
Küçük. Ama oraya...
Bu böyle kaldı büyük.
Evet, o.
Sandalye yok mu?
Sandalye yok.
Çıkacağım. Ben de böyle çıkayım da. Bunlara basayım da çıkayım.
Düşersen...
<laughs> Ay.
Bak Sevde Güneş çok yaramaz bir çocuk.
Ay! <laughs> Ya da değilim de. Elim kayıyor, ne yapayım? Elim
Evet arkadaşlar, Sevde Güneş'in çadırı ve içindeki arkadaşlarını size tanıttık. Bir dahaki videoda farklı bir...
Hayır, bitmedi hala.
Bitmemiş hala. Ne? Başka neyi var?
Bir de çıkayım da ya gösteririm.
Ama çıkmadan da gösterebilirsin.
Şunu alacağım, şu kutu.
Kutuyu alacaksın. Kutunun içinde bir sürü oyuncak var. Onu sonra çıkartalım. Düştü. <laughs> Sevde Güneş düştü.
<laughs> Çıkmıştım ama düştü. Bunun üstüne çıkıyorum.
Hayır. Hayır, çıkamazsın.
<laughs> Çıkıyorum.
Çıkamazsın.
Çıkıyorum. Çıkıyorum.
Çıkamazsın.
Çıkıyorum. Üstüne çıkıyorum.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bizi beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı ve takip etmeyi unutmayınız.
Hey, gitti. Bitmedi. Bitmedi hala.
Teşekkür ederiz. Bay bay.
Hayır, hala öyle yapma. Devam ediyor.